Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ee, Bizler çok şükür iyiyiz. Yani aslında son birkaç gün iyi değildim. Ama şimdi çok şükür iyiyim. Ee, sorun da şu ki e, maalesef süt tıkanıklığı yaşadım. Ee, İlk başta neden öyle olduğunu anlayamadım ama her zaman boşaltmam gerek olduğunu şu an biliyorum. O yüzden artık dikkat edeceğim. Gerçekten çok zor bir iki üç gün geçirdim. Ateşim falan çıkmıştı. Sonra üşüyordum. Ondan sonra bir de sıcaklık geliyordu birden. Yani ikisi karışık oluyordu ve dediğim gibi ateşim de vardı. Ee, sonra araştırdım neden böyle olabilir diye doktoru falan aradım. Onlar da öyle bir şey olduğunu söyledi. Zaten şu an çok şükür iyileşme aşamasında. Ee, ilk başta dediğim gibi çok zorlandım. Biliyorsunuz emziriyorum. O yüzden hastayken de biraz zor oldu ama mecburdum tabii. Bebeğim aç kalmazdı. O yüzden sürekli emzirdim ve bu e, burada da önemli olan zaten sürekli emzirmek. E, ondan sonra böyle sıcak kompresler yapmak, e, sıcak duş falan almak, onlar çok iyi geliyordu. Ondan sonra böyle e, soğuk tutuyordum. O da iyi geliyordu. Yani aslında geçti sayılır. Yani ilk zamanki gibi ağır değil ağrılarım. Yine hafif sağ tarafta var ama ben zaten bebeği emzirdikçe o gidiyor ve sıcak duş alıyorum sürekli. O da dediğim gibi iyi geliyor. Ama yine de hani doktorla da konuştum. Cuma'ya bir termin ayarladık. Tekrar bir gideceğim, bakacağım. Yani baktıracağım daha doğrusu, ne olur ne olmaz. Öyle yani. Onun dışında her şey çok şükür yolunda. Kız kardeşim hala bende. Çünkü ben hastalandığımdan dolayı yanımda kaldı. Annemler geri döndü. İki hafta zaten bendelerdi. O yüzden kız kardeşim daha bu hafta sonuna kadar burada. Ondan sonra gidecek. O kendisi de oruç tutuyor. Şu an daha yatıyor, saat erken. Bebeğim de şu an uyuyor. E, karnını doyurdum. Gazını falan çıkarttım. Şimdi yatağında yatıyor. Bu arada bir şey soracağım. Ee, bilmiyorum her çocukta farklıdır ama sizde nasıl mesela bebeğiniz her beslenmeden sonra gazını çıkartıyor mu? Yani emzirenler veya mama içenler. Çünkü ben bazen hani çok uğraşıyorum. Bazen çıkıyor gazı, bazen hiç çıkmıyor. Ve hani devam uyuyor. Yani bence bu demek oluyor ki rahatsız olmuyordur, değil mi? Sizlere soruyorum. Lütfen bilgili anneler yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Yani gazı olsaydı zaten büyük ihtimal sanırım uyuyamazdı. Yani öyle. Bazen dediğim gibi çıkıyor, bazen çıkmıyor. <laughs> Her neyse, ben de şimdi burada oturdum çünkü saç maskesi yapacağım. Gerçekten üç haftadır saçlarıma bakmıyorum. Bayağı kurudular. O yüzden bir maske yapacağım. Ondan sonra yıkayacağım. Bir saat falan dursun saçlarımda. İyi gelir bana da değişiklik. Bu şekilde o zaman ben saç maskemi uygulayayım. Ondan sonra tekrardan görüşürüz.
Arkadaşlar maskemi sürdüm. Sanırım Zeyd Mirza uyanıyor. Çünkü kedi gibi ses çıkarıyor. <laughs> Her an uyanabilir. Zaten her iki saatte bir ben uyandırmasam bile kendisi uyanıyor, acıkıyor. Her iki saatte emziriyorum. Böyle yani. Şimdi burada bir saat falan dursun. Ben önce oğlumun karnını doyurdum tekrar. Dediğim gibi uyanacak zaten şimdi. Ondan sonra kız kardeşim Zeyd Mirza'ya bakar. Ben de rahatça duşumu alırım. Çünkü biliyorsunuz Akif işe başladı. İşte o. Öyle. Elimizi de yıkayalım. Bu arada sonra belki dışarı çıkacağım. Çünkü almam gereken bir şeyler var dışarıdan. Havada neredeyse yirmi derece ve Zeyd Mirza biraz hava alsın istiyorum. Bu arada bugün tam on dokuz günlük oldu maşallah. Büyüyor paşam benim. Biraz dışarıda hava alsın. Zaten uzaklaşmayacağım evin orada. Ay bir şey vardı burada. O yüzden dedim gidelim kız kardeşimle birlikte. Hem de eksiklerimizi alırız. Oğluşum da hava almış olur. Evet. Arkadaşlar hava bayağı bir güneşli. Bu beni gerçekten çok mutlu ediyor. Ee, en son ne çekmiştim? Sanırım saç maskesi yapıyordum. Her neyse ben saçımı yıkadım. Böyle kuruttum. E, uçları biraz nemli kalmış ama olsun, zaten dışarı gerçekten çok sıcak, yirmi derece ve ben hırka giydim. Umarım pişmem. E, şimdi dediğim gibi dışarı çıkacağız Zeyd Mirza'yla ve kız kardeşimle Mülla'ya uğramamız lazım. Birkaç bir şey bakacağım kendime. Lazım olan şeyler. E, öyle yani. Bakın gözlüğümü de taktım güneş çıkmışken. Mükemmel hava. Bakın oğlumu da bu tulumun içine koydum. Bu şekilde. Ee, dışarı çok sıcak. O yüzden sadece bu olsun ve bunu kapatacağım. Yine de çantama tabii battaniyesini koydum. E, arabanın altında. Eğer çok soğuk olursa koyarım ama hiç sanmıyorum. Zaten, zaten beşin yukarısı da kapalı olacak. Öyle bu arada beşik demişken e, size beşiği ben bir dahaki videoda tanıtacağım. Yani tanıtmıştım ama henüz vaktim olmadı editlemeye. O yüzden bu videodan sonra büyük ihtimal gelir. Sürpriz olsun, <laughs> şimdilik bu kadar. <laughs> Ama bu çok tatlı. Anne seni yesin ya. Bu arada uyuyor, bakalım uyanacak mı? Yine de sağılmış anne sütümü yanıma aldım, ne olur ne olmaz. Hani pek fazla dışarıda kalmayacağız ama yine de yanımda dursun. Evet biz çıktık şimdi. <laughs> Kız kardeşim de arkada. Bu arada ikimizin de kapları kırmızı. <laughs>
Benimki pembe gibi biraz.
Pembe gibi mi?
Evet.
Benimki daha göze batan bir renk. Neyse gidelim. Çöpünü aldık. Normalde Akif alıyor biliyorsunuz. <laughs> Neyse hadi gidelim. Evet, Müller'e girdik ve tabii ki de hemen bebek bölümüne. Artık benim en sevdiğim bölüm bebek bölümü.
Aslında şu an buradan bir şey lazım değil de yine de bakmak istiyorum. Aa, şey lazım bana ya.
Ne?
Sıcak kompres için göğüsleri sıcak yapan torbalardan da. Um, aa, bunları ben kullanıyorum. İndirime girmiş. dört kırk dokuzdan üç kırk dokuza. Gerçekten iyiler yani, hiçbir şekilde akıtma yapmıyor. Güzel, tavsiye ederim size de. Ve şu içecekleri hep içiyorum. Bunlardan alıyordum. Akif bundan bana geçen bir sürü almış.
O çayın tadına çok merak ediyorum.
Çok güzel tadı gerçekten. Hangi çay?
O elinde gösterdi.
Bu mu? Bu iç, bu içecek.
Hangi? Hı?
İçebilirsin.
Tadına bakacağım.
<laughs> Bakabilirsin yani bir şey.
İftar açıldığı zaman.
<laughs> Güzel ki normal e, içecek gibi. Bakın bunu da e, şey karnım için kullanıyordum. İlk zamanlarda bu şeyi bitirdim. Sonra başka şeylere başladım. Ama gerçekten çok iyi. Çatlak yapmıyor. Yani herkese farklıdır da bende yapmadı. Bakalım başka neler var. Simişciğim bir dursaydın şöyle. Um, her şeyim var aslında ya. <laughs> Ne de insanın bakası geliyor böyle. Arkadaşlar tekrar Mülla'ya geldim ve bakın burada kim var? Tatlı Loredana Arnavutluymuş. Her geldiğimde beni görüyor, yanıma geliyor değil mi? Zeyd Mirza'yı da gördü. Utanma.
Evet.
Çok tatlı kendisi. Öyle bir el sallayalım dedik.
Ay.
Şimdi ise Billa'ya geldik. Ee, akşam için eksiklerimizi alacağız. Salata aldık. Ee, kanat ve patates yapalım değil mi?
Evet.
Patates sanırım evde yok ama alalım bir tane.
Geçen hafta
Almış mıydım? Ama anne kullandı herhalde. Bir tane alalım mı?
Ya.
Ama yumuşağından alalım. Hemen yumuşak, yumuşak olandan. Bu belki. Evet, biz şimdi eve geldik. İlk önce Mülle alışverişimize bakalım. Ee, böyle bir şey arıyordum ben. Bakın böyle torba. Hem sıcak oluyor hem soğuk oluyor. Mikrodalgaya atınca sıcak oluyor ve buzluğa koyunca da soğuk oluyor. Ee, bu dediğim gibi emzirenler için bence süper bir şey. Yani böyle bir şey bulacağımı hiç düşünmezdim. Yani olduğunu da bilmiyordum açıkçası. Hem soğuk olan hem sıcak olan. Ee, bundan alayım dedim çünkü e, biliyorsunuz süt tıkanıklığına sıcak kompres çok iyi geliyor. Ve sonrasından soğuk kompres yaparım bundan.
Burada zaten yazıyor ne kadar ısıtacağım falan. Yani e, böyle bir şey. Ondan sonra şöyle tuvalet kokusu aldım. Glade markası. İki tane şampuan aldım. Şunu denemek istedim. İlgimi çekti. Avokado öllü. Yani avokado yağısı. Ve şu yumuşak e, kosmetik mendillerinden aldım odam için. Sonra yine şöyle iki tane emzirme içeceği. Bunların tadı gerçekten çok güzel. Tavsiye ederim size. Ve e, oğluma bezlerinden aldım. E, bunu kullanıyoruz biz. Şimdiye kadar gerçekten çok memnunum yani. Dediğim gibi on dokuz gün oldu ve hiçbir şikayetim yok bu bezlerden. E, o yüzden iki paket aldım. Sonra Mülla'ya uğradık. Ay Mülla diyorum. Sonra Billa'ya uğradık. Akşama e, salata aldık. Sonra kız kardeşim böyle bir yoğurt aldı. Cacık. <laughs> Ondan sonra kendisine e, iftar sonrası için Red Bull aldı. Şöyle. Bu mavisini de Akif'e aldı. Ama ben içmiyorum. Kendilerini aldılar. Yani eğer yazanlar olursa, çünkü emzirme döneminde kesinlikle kesinlikle içmem. Zaten de pek aram yoktu da önceden de. Ondan sonra şöyle iki tane çorba var. Salata sosu. Çünkü bundan güzel oluyor. Ve böyle bir tane e, sos aldım. Belki bir gün yine lazım olur. Bayağıdır almıyordum. Bu şekildeydi alışverişimiz. Arkadaşlar bakın oğlumun e-kartı gelmiş. <laughs> Çok tatlı ama tek Zeyt yazmışlar. Bilmiyorum, unuttular sanırım. Çünkü ben kağıdı doldururken Zeyt Mirza Çelik e, yazmıştım. Ama belki sadece ilk ismi e, seçiyorlardır. Ama fark etmez tabii ki de. Böyle sizlere de göstermek istedim. Ya ben bu ayakları yerim ya.
Neyse. Uyusun sonra yaparız ya kalkınca.
Bence de. Babası burnunu temizlemeye çalışıyordu da.
Ama kurban olsun abi.
Ama hala uyuyor bu bebiş.
Hmm, mis kokulu mis.
O birazdan mamasını içecek babası.
Buna ölürüm ben, ölürüm ölürüm. Hmm.
Evet, bugünün akşam yemeği arkadaşlar. Şöyle e, çorba yaptık. Sonra burger ekmeklerine e, şu, şurada şey koyacağız. Hmm. Ay adı neydi? Nuggets. <laughs> Chicken nuggets burger yapmayı düşünüyoruz. Böyle patates falan kızarttık. Salatamız var. Burada da burger için malzemeler, üzüm var. Burada da soslarımız. E, dün de sütlaç yapmıştım. Onu da sonra getireceğim isteyenler olursa. Çünkü e, şey buzdolapta şu an soğuk sütlaç yaptım. Tarçınla gerçekten bayağı güzel oluyor. Ben mutlaka yemekten sonra yiyeceğim. Bakalım diğerleri yiyecek mi? Ama birazdan iftar açıyorum. E, saat kaç?
elli yedi geçiyor.
elli yedi. üç dakika mı kalmış?
Galiba sekizde açılıyor, bakmam lazım.
Saat tam sekizde herhalde. E, şimdiden Allah bütün tuttuğunuz oruçları kabul etsin inşallah. Hepinize hayırlı iftarlar. Evet, yemekler yendi. <laughs> Ne? Tam konuşmaya başlarım, Akif bir şey sorar. Neyim? Ha burada burada.
<laughs> Al aşk kuşum. Ee, <laughs> ne diyordum ben ya? Ha, yemeğimizi yedik. Elhamdülillah karnımız doydu. Rabbim olmayanlara da versin. Oğluşum da şu an tam karşımda uyuyor ama her an uyanacak. O yüzden dedim ki o uyanmadan açayım bari kamerayı, biraz konuşalım. Bugünkü e, olayı, yani bugünkü değil de ama anlattım size başıma geleni. Gerçekten yani kötüydü. Çok panik olmuştum. Hatta ağlamıştım. Sinirden değil de bilmiyorum, üzüntüden, hani sütüm gelmeyecek sanıyordum tıkanık olduğu için. Ama sonra çok şükür düzeldi. Yani umarım bir daha olmaz ama sürekli dikkat edeceğim. Sizler de eğer aranızda hamileler varsa ve ilk çocuğunuz oluyorsa gerçekten sürekli göğüslerinizi boşaltın. Mesela hani bebek emdikten sonra zaten hani iki saatte bir emzirirsiniz ama yani dediğim gibi hepsini emmeyebiliyor, boşaltmayabiliyor. O yüzden sürekli pompalayın bence. Ben kendime bir el pompası almıştım ama bugün yeni sipariş ettiğim geldi. O da elektrikli bir pompa. O zaman elim yorulmuyor. Ee, o şekilde yapacağım. Yani şu anlık bir kere denedim. Memnunum yani. Bakalım hani sonraki zamanlarda nasıl olacak. Ama iyi bir şeye benziyor. Amazon'dan sipariş verdim. Şu an tam iki tane var. Bir tanesi Avent'ten, onu size göstermiştim. Bunun markasını gerçekten bilmiyorum şu an koltukta. Ama iyi yani, elektrikli pompa. İyi oluyor, rahatlatıyor insanı. Bu şekilde bunu söylemek istedim. Arkadaşlar bugünkü bu aldığım şey gerçekten süper bir şey. Bakın içerisinde böyle siyah bir şey var. Onu ne olduğunu bilmiyorum da. E, işimi görüyor mu? Görüyor. E, arkasında ama yazıyor ki mikrodalgada otuz saniye e, bekletin. Ama otuz <laughs> saniyede hiç ısınmıyor. Ben biraz daha fazla beklettim. Sonra şu kenarları falan bayağı bir ısınmıştı. Gerçekten çok iyi geldi. Yani iyi ki almışsın. Fiyatı da çok uygundu. Sanırım yedi euroydu. O civarlarda. Ve bu da benim e, bahsettiğim pompa arkadaşlar. Markası bu mu acaba? Bilmiyorum ama Amazon'dan elektrische Handpumpe yazarsanız zaten çıkar. Gerçekten iyi. Bundan da memnunum. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Ee, biliyorum baya bir ara vermiştim ama e, elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. Sizler de biliyorum merak ediyorsunuz. Ama ben de hani bu zamanı e, daha çok bebişime ayırıyorum. Yani ne bileyim, onun yanından hiç kalkmak istemiyorum. Mesela o uyunca bile onun yanına uzanıyorum. Ben de uyuyorum, ben de dinleniyorum. Yani iyi geliyor gerçekten. Ama dediğim gibi böyle haftada üç defa falan yüklemeye çalışacağım vlog. Bu şekilde. O zaman şimdi videoyu kapatayım, editleyeyim. Ondan sonra yarına hazır olsun inşallah. Kendinize dikkat edin ve Allah'a emanet olun. Bay bay.